Sevgili dostlar, herkese selamlar. Bugünkü videomda sizlere Cronus ZEN cihazıyla alakalı önemli bir ayarla ilgili çok kısa bir bilgi veriyor olacağım. Ayrıca hem Xbox konsol için hem PlayStation 5 konsol için hem de son zamanlarda çok ciddi bilgisayar oyuncuları tarafından Cronus Zen'e bir ilgi söz konusu. Cronus ZEN cihazının tedariği, programlanması, script yazılımı, Cronus Zen'le ilgili klavye, mouse setup'ının toplanması, cihaz, Xbox konsol ya da PlayStation 5 konsol ya da Bellator, Bellator Pro gibi cihaz ve ekipmanların toplanması ile ilgili teknik destek ve ayrıca bu hizmeti vermekteyiz. Bunu da ek olarak sizlere söylemek istiyorum. Şimdi çok önemli bir ayarımız var. Buna geçelim ve Cronus Zen'i mouse ile kullanan kişileri ilgilendiriyor bu video. Evet, bu videomuzda sizlere Ballistic Curve ayarının tam olarak olayını anlatmaya çalışacağım. Bu ayar oldukça önemli. Şu an Cronus ZEN sürümümüz 2.1.0 Beta 43 sürümünü kullanıyoruz. Cihazımız lisanslı ve orijinal bir Zen. Burada klavye ve mouse ile oynamak isteyen oyuncuların dikkat etmesi gereken önemli bir ayar var. Sizlere bunu bu videoda gösteriyor olacağım. Öncelikle hip ayarımız oyun oynarken normal sağ sol ve yukarı aşağıya olan bölümü ifade ediyor. Buradaki sensitivite bunu kontrol etmemizi sağlıyor. Yani bu ayarla oynayacağız. ADS ayarımız ise oyun oynarken nişan aldığımızda, sniper'la dürbün açtığımızda, silahla dürbün açtığımızdaki hassasiyeti ifade ediyor. Onda da bununla oynayacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi biz hip ayarımıza geliyoruz. Buradaki yapmış olduğumuz curve ayarını aynı şekilde ADS'e de entegre edebiliriz. Buradaki balistik ayar mouse'umuzun hangi tepki aralığına göre hareket edeceğini kararlaştırdığımız an. Örnek vermek gerekirse mouse'la ateş ettiğim zaman mouse'u aşağıya doğru çektiğimde ne kadar etkisi olması gerektiğini karar veriyorum. Örnek şu şekilde göstermek gerekirse. Şimdi mouse'la oynarken isterseniz klavye kullanabilirsiniz, isterseniz kol ve mouse şeklinde oynayabilirsiniz. Ben şimdi ilerliyorum ve hedefe ateş ediyorum. Ateş ederken Örnek olarak buradan göstereceğim size. Silahımda bir tepme oluyor. Mesela bakın şöyle bir tepme oluyor. Bu tepmeyi frenleyebilmek için mouse'a vereceğim hassasiyet ayarları çok önemli. Ve bu noktada Cronus ZEN cihazıyla beraber senkron bir şekilde çalışan iyi bir mouse tercih etmemizde çok büyük önem arz ediyor. Burada mouse'ların sensörleri çok önemli. Örnek vermek gerekirse Logitech G502 hiç beğenmiyorum. Kullananlar var. Eskiden tavsiye ediyordum ama artık tavsiye etmiyorum. Çünkü Cronus Zen'e çok fazla güncellemeler geldi ve kendini çok iyi iyileştirdi. Mesela şu an benim kullanmış olduğum mouse'un kalitesini sizlere göstermek adına şöyle bir şey yapacağım. Duvarın karşısına geçeceğim ve bakın tarama yapacağım. Yağ gibi tarıyor. Şimdi siz eğer bunu yaptığınız zaman, şimdi mouse'umu titreterek götüreceğim. Siz de böyle takıla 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 gidiyorsa burada mouse'unuzun sensörü Cronus Zen'le çok uyumlu değil demektir. Ya da doğru ayarları yapamadınız demektir. Ayarlamaları yaptıktan sonra bu şekilde yağ gibi kayması gerekiyor. Bu şekilde yağ gibi kayıyorsa, her bir piksel bu şekilde taranıyorsa doğru ayarları yapıyorsunuz demektir. Şimdi ben ateş etmek için belli bir uzaklığa geliyorum ve karşıya nişan alıyorum. Buraya ateş ettiğimde şimdi silahımın tepmesini azaltmak için mouse'u aşağıya çekmeyeceğim. Bırakacağım, yukarıya çıkmasına izin vereceğim. Yukarıya çıkıyor. Şimdi ben burada mouse'umu aşağı çekeceğim. Şu an. Bakın. İlk ateş ettiğimde başarılı bir şekilde tuttum. Sonra tekrardan yukarıya çıktı. İşte bunun sebebi, birçok sebebi var. Sadece tek buna bağlamayalım. Çünkü yapmanız gereken kombinasyonlu şekilde mouse'un hertz ayarı, mouse'un DPI ayarı, mouse'un sensörü, mouse'un oynandığı zemin, oyundaki sensitive, vertical, horizontal, oyundaki gez göz arpacık ayarı, daha sonra cihazdaki sensitive ayarı, X, Y ratio ayarı, boost ayarı, smoothness ayarı, bunların hepsinin önemi var. Ama en önemlilerinden bir tanesi tabii ayrıca dead zone ayarları. Bunlar da çok önemli. Ben daha demin ateş ettiğimde belli bir oranda belki böyle bir 10, 5 mermide, 8 mermide aim hiç sekmedi. Sonra yukarıya doğru sekti. Şimdi ben ilk etkiyi verdiğim zaman silahın çok yüksek tepmesi olduğu için ilk tepkiyi çok yukarıya çıkartıyorum. Buradaki yapmış olduğum grafikte şuraya kadar gelene kadar ya da şuraya kadar gelene kadar ilk o 7-8 mermiyi çok iyi ateş edebiliyorum. Ama 9-10 mermiden sonra silahın şemasında değişiklikler olduğu için buradaki curve ayarım çok başarılı olmuyor. Burada belki bunu çok yukarıya çıkartmam gerekiyor. Belki bunu seçip çok aşağı çıkartmam gerekiyor. Bu tamamen oynamış olduğunuz oyunun, kullanmış olduğunuz silahın Sekme şemasıyla, eğim şemasıyla alakalıdır. Burada deneme yanılma ile ayarınızı bulabilirsiniz. En doğru ayarı yapmak adına sensitifleri girdikten sonra çok önemlidir bu bölümdeki ayar. Ballistic Curve ayarını kesinlikle yapmanız gerekiyor. Düz bırakmamanız lazım.